Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım yakın gelecekte oğlak burçlarını neler bekliyor. Şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrene iade olsun arkadaşlar. Sevene can feda, her zaman söylüyorum, <laughs> sevmeyene elveda. Eğer kanalıma ilk kez rastlıyorsanız da beğeni ve like atarsanız beni memnun etmiş olursunuz. Hepinize sevgiler, selamlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Oğlaklar. Bakın, iki kişi kafa kafaya vermiş. E, tüm sorunların, tüm sıkıntıların üstesinden evelallah gelirim diyorsunuz. Geliriz diyorsunuz. Gerek hane içerisinde, gerek hane dışarısında. Evet, genelde hep uğraşanlarınız falan filan çıkıyor diyorum ama bu sefer birazcık inzivaya çekilmiş gibiler. Sizinle uğraşmaktan yorulmuşlar herhalde. Böyle biraz, çok uzun vadede değil, kısa vadede e, inzivaya çekilmiş olarak görünüyor e, karşınızdaki kişiler. Koşarcasına size gelmek isteyen kim? Bakın, beşli bir vadede gelecek. Sanki böyle beşli bir vadede koşarcasına, böyle koşar adımlarla size gelecek olan birisi görülmekte. Yani böyle hasretlik canına tak etmiş sanki arkadaşlar. Bir inat var, bir ego var. Artık böyle inadını, gururunu kenara bırakacak gibi görünüyor. Hani derler ya, böyle inadını kıracak, gururunu artık böyle bir kenara bırakacak diye. Öyle değişik bir durumla karşılaşacaksınız. Sizler de şaşacaksınız ama. Yani bu insan nasıl bir adım attı bu kadar? Hiç aramaz diye mi düşünüyordunuz? Ne yapıyordunuz? Artık bu aşk mı, dost mu, arkadaş mı bilemiyorum. Bu hafta birazcık özlemlerle dolu, sevinç gözyaşlarıyla geçecek gibi görünmekte. Yakın geleceğe baktık ama bu hafta diye de ağzımdan çıktı. Yani ne zaman izliyorsanız beni o hafta içerisinde demek ki böyle mutluluk gözyaşlarınız şelaleden boşalır gibi boşalacak. Şarıl şarıl akıyor da diyebiliriz. Kısa boylu, kilolu, tıknaz bir yapınız var bazılarınızın. Ama hünerleriniz ve meziyetleriniz çok fazla. Hani bazılarınız diyebilir, benim nerem şöyle nerem böyle, hani niye nazar değsin? Sanki son zamanlarda kırılan kırılana, dökülen dökülene gibi evinizde, ocağınızda, barkınızda. Nazardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Göze gelme gibi durumlar var.
Bir tane oğlunuz var gibi görünüyor. Ne kız var ne oğlan var başka. Ee, bu çocuğun geleceğini sağlamlaştırmak istiyorsunuz ama birazcık da kendisini dürtüyorsunuz. Olmuyor arkadaşlar. Çok vurdum duymaz. Çok gamsız. Ee, evet bazen diyorsunuz ki gençliğine vereyim, buluğ çağına vereyim ama bu gençliği ya da gençliği demeyeyim de buluğ çağını geçmiş gibi görünüyor. Rahat bir otuzlu yaşlarda var bazılarınızın. Erken evlenmiş de olabilirsiniz. Yani otuz yaş, en az otuz yaşında var görünüyor. E, halen böyle ne evlilik, ne iş, ne güç. Biraz umursamaz gibi. Çok fazla da iş değiştiriyor gibi. Yani hayatını garantiye almasını, sağlamlaştırmasını istiyorsunuz ama nerede? Size güveniyor gibi. Artık miras yedili mi olacak, ne olacak? Size güvenen bir kişi var burada, oğlaklar. Bir evin bir oğul olduğu için de rahat yetiştirmiş olabilirsiniz bazılarınız. Evet, böyle beklediğiniz mesajlar, beklediğiniz haberler gelmemiş. Üzüntünüz var. Çok yakın bir zaman diliminde de nereden bir haber bekliyor iseniz bu özel bir kurum ile alakalı, iş ile alakalı olabilir. Çok yakın bir vadede gelmeyecek gibi görünüyor. Bir iş yeri açmayı düşünüyorsunuz. O iş yerinin artık püçürlük konuları mı var? Bu iş yeri ile alakalı bir durum. Çok yakın bir vadede hallolmayacak gibi ya. Öyle bir durum görünmedi. kırk günü geçecek herhalde. Birine bir fırsat sunmuşsunuz ama maalesef ki sizin sunduğunuz bu fırsatı geri tepmiş. Aa çok da tın diyorsunuz. Duramadığınız için bir öneride bulunmuş, bir fırsat sunmuşsunuz. Çok fazla kale almayan bir kişiyi siz de kale almayacaksınız. Bundan sonra bana da dert yanma diyeceksiniz. İşte para ile alakalı mı, iş ile ilgili mi size bir dert yanmış gibi görünüyor. Hem öneriler hem de fırsatlar sunmuş gibisiniz. Evet, karşılıklı konuşmanız var. Karşılıklı böyle telefonlaşmanız, karşılıklı konuşmalarınız olacak. İki tane ahize çıkmış. O sizden haber bekliyor, siz ondan haber bekliyorsunuz. Bir araşmanız olacak gibi görünmekte. Bir olay ile alakalı hep bir kişiyi suçlamalar yapılmış olabilir. Ama olayın kökenine indiğinizde asıl o kişinin yani konularla alakası olmadığını öğreneceksiniz.
İsminde Sinop'un S'si olan bu sizin artık kız kardeşiniz midir, evladınız mıdır? Böyle bir kız ile alakalı kaygılarınız mı var? Biraz huzursuz gibi gördüm. Yani etrafına gülücükler saçsa da, ne kadar huzurluyum, mutluyum dese de sanki evli gibi görünüyor. Eşi tarafından bir sıkıntı alıyor bu kişi ya. Biraz vurdum duymaz gibi, görmezden gelir gibi. Evet, mantıklı davranıyor ama zoruna giden bir takım durumlar var. Bunları sizle paylaş, yani paylaştığı var, paylaşmadığı var. Yani evet, sizi üzmek istemiyor ama paylaştığı konular ile alakalı da bir çare bulamıyor gibisiniz. İki arada bir derede kalınmışlıklar var. Yani ben kendime mi üzüleyim, buna mı üzüleyim diyorsunuz. Ee, böyle birinin bir işini sağlamlaştıracaksınız. Sanki birisiyle gurur duyacaksınız oğlaklar. Yani evladınız mı? Kan bağınızdan olan birisiyle onore olacaksınız, gurur duyacaksınız olarak görülmekte. Böyle cilt problemi yaşayan kim? Buna çok üzülüyorsunuz. Böyle cilt problemi yaşıyor. Bir yanık mı? Değişik bir durum görünüyor. Bu çocuğun isminde de Manisa'nın M'si var gibi. Yani gitmeyen bir rahatsızlığı var ya. Bunun için bir okuma mı yaptıracaksınız ya da ocakbaşı mı diyorlar ya da bilmiyorum, değişik şeyler diyorlar ya, isimler var. Böyle bir yere mi gideceksiniz? Ya e, çok fazla kafaya takmıyor gibi görünse de sanki bunu, bu duruma kafaya taktığınız sizler de bilincindesiniz ve e, bir araştırma içerisine gireceksiniz. Boydan boya sarmış ama vücudunu. Baş M'si var gibi görünüyor. Manisa'nın M'si olan kişi her kimse bu kişiyi boydan boya saran bir rahatsızlığı var. Artık hani ırsi değil de bir, bir şey görünüyor ya. Üz-, üzülen birisi var, siz de üzülüyorsunuz bu duruma. Bazen önemsemiyormuş gibi davranıyor ama. Kendinizi boşlukta hissedeceksiniz ama çabucak kurtulacaksınız oğlaklar. Yani insanların içerisinde insana muhtaç gibi hissedeceksiniz kendinizi ama bu durumun içerisinden o kadar çabuk sıyrılacaksınız ki. Böyle gücünüzü yeniden toparlayacaksınız. Kim ne derse desin çok fazla tınlamayacak, çok fazla önemsemeyecek olarak görünüyorsunuz.
Ya bire bin kazanırsınız diye size kim söyledi? Kim söylediyse fazla atmış arkadaşlar. Ee, ortak olduğunuz, ortaklık kurduğunuz bir işten istediğiniz ganimetleri, istediğiniz paracıkları toplayamamış olarak görünüyorsunuz. Büyük bir hayal kırıklığına uğramışsınız. Baş, baykuş çıkmış böyle, nasıl desem, engellenemeyen bir takım laflar, engellenemeyen bir takım sözler, e, iş yerinizde sizi çekemeyen kişiler tarafından ortaya atılabilir. Ee, yani böyle oğlak burçlarının sessiz kalmasının mümkünatı yok ama sessiz kalın, kulak arkası edin. İnanın kazanan siz olacaksınız. Fevri davranmayın. Zaten birilerinin amacı bu. Sizi fevri davrandırıp haklıyken haksız duruma düşürmek. Bu yüzden tabii karşınızdaki kişi iyice sizi böyle arsızlaşıp bastırmaya çalışıyorsa tabii ki hak ettiği cevabı vereceksiniz. Ama hak ettiği cevabı verirken uslubunuzdan, tavrınızdan, kişiliğinizden ödün vermeyin. Hani birden fevri davranıp öfkeyle kalkıp ne zararla oturun ne de zarar vermeden bu şekilde yapmayın. Bu iş yeriyle alakalı bir problem ama. Artık bulunduğunuz iş yerinde çevre mıntıkalarda mı olacak? Bir laf duyacaksınız. Kulağınıza gelecek. Kulak arkası edin. Oğlak Burcu bayanları için söylüyorum arkadaşlar. Bayan sureti çıkmış çünkü. Bir şekilde sizin oradan ayrılmanızı istiyor gibiler. İnadına kalın. Kazanan siz olacaksınız diyebilirim. Size büyük bir sıkıntı vermeye çalışıyorlar. Amacına ulaşamayacaklar. Ee, böyle bir kıskançlık olmuş. Yani artık sevilen bir yapınız mı var? Sevilmeyecek insan mıyım demeyin arkadaşlar. Etrafınızda birileri dört döndükçe sanki bir kıskançlık krizine giren birisi tarafından olmayacak bir laf meydana atılmış olabilir. Atılmadıysa da yakın bir zaman diliminde atılacak gibi. İşleri siz döndürüyorsunuz. Böyle karşı cinsinizin birazcık dünya umrunda değil gibi görünüyor. Masa başı bir işte çalışanlar. Sanki birden fazla da iş yeriniz var gibi. Ama tüm işleri hakikaten siz yoluna koyuyorsunuz diyebilirim. Bakalım. Yakın gelecekte Oğlak Burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Ya <laughs> ya bu yakın gelecekte arkadaşlar ya. Sizleri kim kırıyor? Sizleri kim üzüyor? Bu son zamanlarda baktığım bütün açılımlarda neredeyse bütün burçlara çıktı. Herkeste bir kırgınlık var. Ya da bazılarınızın tüm yakınlarında e, yani bütün burçlardan var mı <laughs> bilemiyorum artık.
Ya artık kime ne diyeceğimizi de şaşırdık. Yapacak bir şey yok. Bütün burçlara aynıları çıksa ben aynısını söylemekle mükellefim yani. Değiştiremem. Kartların anlamını mı değiştireyim arkadaşlar? Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size neler söylemek ister. Şöyle bir bakalım. İlahi adalet devrede olacak diyor. Bir de bu kartlarımıza bakalım. Bakın, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle alakalı bir takım problemleriniz olabilir. Arada şeytan var. Aradaki şeytan yüzünden ya da şeytan suretli kişiler yüzünden aklen ve kalben her kim seviyor iseniz bu karınız olabilir, kocanız olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Evet, bu kişi sen benim yuvamsın diyor, sen benim canımsın diyor, sen benim ciğerimsin diyor. Güzel bir yuvanız, bazılarınızın mutlu bir yuvanız, huzurlu bir yuvanız olabilir ama bu huzurlu yuvayı bozmaya çalışan da şeytanlar var. Şeytanlar iş başında olacak ama sizler de sanki aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin masumiyetine yani yüzde bir milyon inanıyor, inanıyorsunuz, inanıyor gibisiniz diyemeyeceğim. Bir konuda şeytanlar tarafından bir takım entrikalar düzenlenmiş olabilir ama dediğim gibi yüzde bir milyon aklınızdaki kişinin zaten masumiyetine inandığınız görülmekte. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi kalpten kalbe sohbet diyor. Bakın, kalpten kalbe sohbet. Yani böyle adaletli davranacak. Artık size bir takım konularda yani istediğiniz gibi hak ettiğiniz muameleyi görememiş olabilirsiniz. Ama şu saatten sonra adaletli bir şekilde sana geleceğim diyor. Çok fazla sizi düşündüğü görülmekte. Zaten fincanımızda da size karşı özlemleri var idi. Evet, şöyle olumsuzlukların üstesinden geleceksiniz. Herkesin hayrına durumu kapatacak gibisiniz. Bazılarınızın ikizler, kova ya da terazi burcundan bir partneri var ise bu kişiden yakın gelecekte bir adım gelecek. Evet, kırgınlıklarınız var ama karşı taraf o kadar çok özlemiş ki sizi. Bakın, yani böyle artık hasretlik canına tak etmiş gibi görünüyor. Ee, size gelecek. Oğlak Burcu hanımları, adeta herkesi büyüleyeceksiniz. Rumi neler söylemek ister? Kılıçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korku ile denenir diyor. Değneklerin padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Kutlama zamanı. Değneklerin ası. Ben polo sopasıyım ve sen <laughs> topsun diyor. Yani burada demek istediği şairin ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ya değneklerin ası nereden bakarsanız bakın yani çok güzel bir tekliften bahseder. Evet sevgili oğlaklar, hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar, her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.